Akçadağ Ovası'nda an itibariyle dolu yağışı başladı. Kayısı zaten yokturdu. Yaprak, yaprak bile bırakmadı, aşağı indirdi. Göründüğü gibi. Evet, çiftçimiz bu sene de perişan. Akçadağ Ovası'nda dolu yağışı başladı. Kayısı zaten yokturdu. Kayısı ağaçlarında yaprak bile kalmadı. Evet, kayısı yaprakları görüyorsunuz. Dolu yağışı kayısıyı, ağacını bile mahvetti.
Evet, yağan doluların parçalarını görüyorsunuz. Neredeyse bilye kadar. Gerçekten büyük bir ürün kaybına ürün, ürün kaybına e, sebep olacak bir afat hali bu. Buradan da ürünlerin hasar görmemesi için Cenab-ı Hak'tan daha fazlasını bize göstermemesini münacatta bulunuyorum.
Akçadağ Ovası'nda dolu yağışı başladı. Kayısı zaten yokturdu. Kayısı ağaçlarında yaprak bile kalmadı. Evet, kayısı yaprakları görüyorsunuz. Dolu yağışı kayısıyı ağacını bile mahvetti.